Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'dayız. Gerçek Altınkum'dayız. İngiliz'den satılık bir ev sunmaya çalışacağım. Ev üç yaşında, kendine ait özel havuzu var. Denize üç yüz metre diyeyim, siz dört yüz deyin. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Fiyatı hemen söyleyeceğim. Gerçekten kelepir diyorum. Kelepir hiçbir şey yok mu? Yok. Ancak bu emsallerine göre kelepir. Fiyatı biri beş milyon beş yüze bu pozisyonda bana bir ev bulsun. Bunun gibi bir ev bulsun. Diyeceğiz ki biz ne yaptık eyvah diyeceğiz. O yüzden güzel insanlar, memleketin güzel insanları bu evi değerlendirin. Alın demiyorum. Dilerseniz ekspertiz yapın. İşinize gelirse alırsınız, gelmese almazsınız. Ama ben söylediğimin arkasındayım. Bu emsalsiz bir evdir. Bana göre arayan bir insan tatlı, şirin bir dilli olur. Ben halı olurum ona. Ama biri de yapmaz, etmezler deriz. Evet efendim, fiyatı budur. Karşıda da beyefendi İngiliz var. Böyle bir giriş yaptım. Beni bağışlayın. İyi insanlara, hal, hatır bilen, yol bilen, yordan bilen insanlara diyorum ki bu evi lütfen değerlendirin. Ali'ye Veli'ye bakmayın. Aşinasınız. Hayat pahalı olmuş, bunlar ne yapıyor diyorsanız o bizi aşıyor. O regülatörlerin işidir ve evin ön tarafındayız. Aslında Can bana tutuyor musun? Ben güneş batımı, gün batımı var ya arkadaşlar. Ben buradan kamerayı böyle çekecektim, evi çıkarayım diye. Abi güneş vuruyor, hiç ev gözükmüyor. Saati ters seçtik. Randevumuz bu saatte ve geniş bir havuzumuz var. Bu İngiliz beyefendi, yani İngiliz derken İrlandalıdır. O da bizimkiler gibi çok çocuk yapar. beş tane çocuğu var. Gerçi bende üç tane var. Ama ben oradan da biliyorum. Muhtemelen Belfast'tadır. Ben oralara da gittim. Birader konuşuyor. Bu İrlandalıların aksanı biraz bana garip geliyor. Biraz anlamıyorum. Yani sanki İngilizlerinkini çok anlıyorum. Onu da az anlıyorum da. Neyse. Bu bir eve ait havuzumuz arkadaşlar. İşte burada şemsiyemiz var. Denize üç yüz metre yakınlıkta. Bu içindeki beyaz eşyalar kalacak. Ev üç yaşındadır. Şemsiyemiz var. Motor dairesi, denge deposu. Burada da adamların böyle sarı saçlı, mavi gözlü çocuklar var. Yani Ukrayna Savaşı'nda oldu. O, o oradaki basıncılar da söylüyordu. Neyse çocuklar, bizim çocuklarımız. Burada da sarı saçlı, mavi gözlü çocukların e, için havuz ve burada da bir halı yapmışlar arkadaşlar. Nedir bu? Bu çocuklar kaymasın, maymasın, gözlükleri var. Çok da şirin çocuklar. Çocuklar nerede olursa olsun bizim çocuklarımızdır. Herkesin çocukları. Bu adamlar da ülkemize yatırım yapıyor. Onlar da başımızın tacı. Burası da barbekümüz arkadaşlar. Bu merdivende koymuş ve burada da bir peyzaj alanı var. Ne bu deli otlar çıkmasın diye arkadaşlar bu büyük taşlar koymuşlar. Memlekette olsaydı bunlarla kavga ederdik. Neyse, meyve ağaçları da var. Şimdi Furkan'a doğru geldik. Hello mate. How you doing? Where from? Where? Bununla konuşsana bu Irish'çi. Arkadaşlar şimdi Can da geldi. Burada da bir bahçe var. You know Galatasaray?
Bu kimin takımıdır la?
Messi.
He? Messi mi? He?
Kardeşinin tişörtüymüş.
Kardeşinin. Bu Galatasaraylı, you know Kerem Türkoğlu.
Üvey kardeşim.
Kerem'in formunu al oğlum. Evet. <laughs> Kerem'in formunu buna verir. Kerem, Kerem de inşallah düzelir. Ve burası da arka bahçemiz. Bizim Messi'miz de Kerem'dir yani. Burada çocukların oyuncakları falan var. Bu arkada da arkadaşlar burada mutfak var. Balkona çıkılıyor. Biraz geri git, biraz geri git. Biraz geri git çocuğun. Evet. Bunlar kendilerine arkadaşlar. Bu bak yurt dışında bazen adamlar rençleri mençleri var. Hep bisikletleriyle iş, ufak arabalarla işe giderler. Biz lüks arabalar yapıp işe gidip geliyoruz. O yüzden mütevazi adamlar böyle kendi elektrikli bir motor almış. Çocuklar da işte oynuyor oynuyor. Bir daha git. Bura araç park yeri arkadaşlar. Araç park yeri. Evet. Bahçeyi gösterdik. Ee, ev müstakil evdir ancak bitişiktir. Yani giriş mirişi ayrıdır. Ben ne diyorum yani hem müstakil diyorum hem bitişik diyorum da işte anlayın ne demek istediğimi. Burada balkon tarafı arkadaşlar. iki, dört, beş basamakla buraya çıktık. Ve iki, dört, beş basamakla tekrar böyle gidiyoruz ya. Ha, buradan bir sınır koyma gereksinimi bence yok. Dilerseniz bir tel çevirirsiniz. Ancak bence gerek yok. İki araç yan yana olur. Ve komşuyla arasında bir daha eve geçeceğiz. Biz iyice anlatamadık. Bakın biz komşuyla hiç birbirimizi görmüyoruz. Biraz çömel çömel squat yap. Heh, bakın bu komşuyla aramızda duvar ve sevgili komşumuzla biz aramızı bir daha böyle yükseltmişiz. Bahçe geniş, bir daha yükseltmişiz. Bir daha böyle tarayalım. Bakın herkes havuzunda, herkesin havuzu müstakil. Burası Altınkum, mavi bayraklı Altınkum. Eğer hani pehlivanlık istiyorsanız böyle bir yer. Ee, adam burayı çekmiş miydik biz? Çekmiştik. Sorry. Sorry, don't worry. Ve biz buradan tekrar evimize doğru gidiyoruz. Duvarların eteklerine kale bodurlar yapmışlar. Su bazlı sıvalar. Yerdeki kale bodurlar. Ahşap desenli bir musluk var. Panjurları alüminyumdur. Plastik. O P V C alüminyum değildir. Bunlar bina üç yaşında falan da olsa bu alüminyumlar pahalıdır diye kimse takmıyor. Posta kutumuz var. Ve beyefendi diyor ki siz ayakkabıyla girin, biz yine de girmiyoruz. Biz yine de girmiyoruz. Gel merhaba ev diyelim. beş milyon beş yüz. Beyaz eşyalar kalıyor. Dilerseniz sevgili arkadaşlar eşyalı olarak alırsınız ancak ekstra bir ücret ödersiniz. Fakat bu eşyalar, ya eşyalar da çok pahalı oldu arkadaşlar yani. Ve döndük. Burası salonumuz. Eşyalar da güzel, koltukları kaliteli. Bu T V ünitesi kaliteli. Klimalar kalıyor. Perdeler de kalıyor. İşte o beyaz eşyalar kalıyor. beş milyon beş yüz. Evet, beş beş yüz.
Ee, başka bu nedir acaba bu? Bu lamba aydınlatıcı. Bunlar da böyle T V ünitesini gösterdin. Geniştir arkadaşlar. Muhtemelen yetmiş metre oturumu var. dört artı birdir ev. Televizyonu da buraya koymuş. Bunlar da cafcaflı işte yanar manar. Bu e, panjur soketleri indir kaldır. Ve gel mutfağa doğru yol alalım. Avize de güzel olmuş. Avize de güzel. Burada bir servis masası arkadaşlar. Burada pişirdiğimiz yemeği karşıya servis edeceğiz. Dolap yeni. Ocak burada, davlumbaz burada. Evet, İrlandalılar biraz bizim kültüre yakındır. İngilizlerde genelde çamaşır, bulaşık makinesi olmaz. Bunlar hep dışarıda. Yani onların arasında da bir kültür çelişkisi var. Neticede İngilizlerin evinde ben çok bulaşık makinesi görmüyorum ama İrlandalı olunca var. Burası da mikrodalga, ekstra bir fırın daha koymuş. Buzdolabı da burada. Burada bir yemek alanı. Bu arka mutfağı göstermiştik. Sinekli hafif çekeyim. Evet. Bu Altınkum mavi bayraklı plaja, halk plajına, o gençlerin sallandığı yere üç yüz metre yakın. Medusa Disco'ya, Sensation'e. Sensation her gün birileri geliyor, bağırıyorlar, çağırıyorlar, gençler eğleniyor ya. İşte oraya üç yüz metre beachlere yakın. Burası da bir ayak yolu. Taşları da gördünüz, kapılar panel kapı. Ve şimdi çıktık. Bunlar da yanıyor arkadaşlar. Niye yakmadık bilmiyorum. Ve şimdi yukarı çıkıyoruz. Valla ben de yapmıştım. Benimki dört tane burada bir abiye verdim. O da diyor ki ben yedi milyon istiyorum. Bir tane daha var burada on bir milyon. Onu bilin. O yüzden yol alın arkadaşlar. Zemin üstü birinci kata çıktık. Artık emir komuta sizde. Yani o on bir milyon isteyen var. O yüzden ben kelepir diyorum. Ulan buraya ne olmuş? Hello? Heh. Ulan bu çocuk neyse. Çocuk burayı kapatmış mı acaba? Sorry. Hello? Sorry please. Two minutes door open. Bu çocuk gitmiş bizi kapatmış. Orada durmuş. Two minutes, one minute. Please you help me again. Bu çocuk nasıl oyuna dalmış çocuk. Canip de gitti. Evet çocuk da ne tatlı bir çocuk. Bu birinci oda arkadaşlar. Umarım gülmüşsünüz. Tebessümünüz olması iyi. Bu oda bir. Bebeğimiz de orada keyif ediyor. Acaba ne oyunu oynuyor ya? Burada da bir gardırop var arkadaşlar. Gardırop. Buradan da havuza manzaramız var. Havuzumuza bakıyoruz. Havuza da bak.
Evet. Heh, tamam hadi çık. Buradan da Can geç babam oraya geç. Çocuğu rahatsız etmeyelim, tatlı çocuk. Ama çocuklar ne kadar oyun oynuyor. Bizim çocuk olsa deriz bırak onu. Lan bunun babası da işte bizimkiler de o yüzden sinirli olur. Burası oda bir. Gardırop da burada. Eşyalar kaliteli. İngiliz olunca parası değerli. Bizim mobilyacılar da iyisinden vermişler. Klimalarda gördünüz. Ve Can çıkınca kapılar panel kapı, kapıyı yavaş çek çocuk rahatsız olmasın. Evet. Ve bu da banyomuz arkadaşlar. Banyomuz da bu. Ya iyi insanlar bunlar. Biz bazı sitelerde gidip bir ev çekiyoruz ya. Bizim Türkler hemen hop neye geldin? Kimden? Bak bunlar öyle değil. Ya kaç yaşında adamız. Bazıları bizi kovuyor. Ve arkadaşlar burası da birinci banyo. Banyo bir. Klozet, duşakabin, Hilton dolap. Bunlar kalıyor beyaz eşyalar. Bak bu da kalıyor. Güneş işte çamaşır kalıyor. Ve bu kafada da bir ufak bir balkon var. Neyse elbise asılı. Döndük, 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 döndük. Arkadaşlar bu da ikinci oda. Bu da bizim ikinci odamız. Balkonu gösterdikten sonra yüzünü tekrar balkonu gösterdikten sonra yüzünü odaya çevir. Adamın eşyası sanki Türk evi. Diğer İngilizlerin evi böyle değil. Ve arkadaşlar ikinci odayı da gösteriyoruz. Bu da ikinci oda. Şimdi üstte iki oda daha var. Can kapıyı eğer kapatabilirsen kapat, düşme. Heh. Düşme. Aydınlatmalar iyi. Mermerler gördüğünüz gibi kaliteli. Bu üst tarafı hiç kullanmamış gibi adam ya. Hiç kullanmamış gibi. Ve geldik geldik geldik. İkinci banyo. Bu da bizim ikinci banyomuz. İkinci banyoyu da gösterelim sevgili arkadaşlar. Duşakabin, klozet, Hilton dolap, taşlar, maçlar. İkinci banyoyu da gösterdik. Gelelim üçüncü oda. Bu da bizim üçüncü odamız. Geç terası göster, sonra yüzünü odaya çevir. Bu da terasımız. Buradan biraz deniz de gözüküyor. Heh. Burayı bir göster, iyice göster. Bu terasımız. Sonra odalar devam edeceğiz. Can, şu bayrağın olduğu yeri göster. Bu tarafa bak. Gösterdin, çıkıyor mu? Bir de bu Maril Oteli göster. Heh. Arkadaşlar üç yüz metre denize yakın. Ben üç yüz diyeyim, siz dört yüz deyin. Ve odaları göstermeye devam edeceğiz. Bu terası aradan çıkaralım. Burada da bir depo var. Adam döşeklerini, yataklarını koymuş. Klimalar var dedik. Üçüncü odaya devam ediyoruz. Bu üçüncü odamız.
Üçüncü odamız bu. Oda üç ve oda dörde doğru yol alacağız. Bu kov, merdiven kovasını da göster babacığım. Heh, bu da merdiven kovası ve dördüncü odayı da gösteriyoruz. Dördüncü oda. Dördüncü oda tam bir İngiliz evi. Çünkü orada çatılar eğimli ya. Bu ev İngiltere'de yok. Ben gördüm o evleri. İngiltere'de böyle çatı arasında kalıyorsun. Burada altta salon, mutfak var. Üstte iki oda var. Bir merdiven dik çıkıyor. Üstte de böyle var. O yüzden yani dünya artık globalleşmiş. Yok Florida. Florida ile Bodrum bir mi yani? Miami mi? Bodrum bir mi? İsmi var. Bodrum neresi? Miami neresi? Miami mi? Doğru. Bodrum can kurban Bodrum'a. O yüzden o burası Florida mı işte neresidir diyenler için diyorum. Haddim değil. Ama oraları biz biliyoruz. O yüzden Türkiye gibisi yok. Pahalı mı ucuz mu onu siz bilirsiniz. Ben kelepir diyorum. İyi insanlara herkes iyidir. Biz, biz iyi olsa herkes iyidir. Dolayısıyla bazen böyle beş parmağın beşi bir olmaz. İşte o parmağın en iyi olanlarının olsun bu ev. Saygılarımla iyi günler.